Değerli dostum e, Sayın Cumhurbaşkanı Cavaco Silva'ya çok teşekkür ediyorum. Bu gösterdikleri misafirperverlikten dolayı. Dünden itibaren e, e, Portekiz'deyiz. E, Dışişleri Bakanımız, Kültür, Turizm Bakanımız, çok sayıda e, milletvekilimiz ve yine çok sayıda iş adamlarıyla beraberiz, yatırımcılarla beraberiz. E, Portekiz ile Türkiye arasındaki ilişkiler daima dostanedir. İki büyük imparatorluk geçmişi olan bir ülkeler olarak e, ilişkilerimiz e, tarihten de aldığı destekle bugün de en mükemmel şekilde gelişmektedir. E, Bildiğiniz gibi iki ülke de çok eski NATO üyesi ülkedir. E, Dolayısıyla ilişkilerimiz her bakımdan gayet iyidir. Bugün e, Sayın Cumhurbaşkanı ile yaptığımız görüşmelerde hem ikili ilişkilerimizde hem bölgede cereyan eden konuları gözden geçirme fırsatı bulduk. Bugün e, gerek askeri e, sahadaki işbirliği ile ilgili, gerekse ekonomik işbirliği ile ilgili e, bazı anlaşmalar imzalanacaktır. Bunlar da e, ilişkilerimizin ulaştığı boyutu göstermektedir. Sayın Başbakan geçen sene Türkiye'ye ziyaret ettiğinde Türkiye ve Portekiz arasındaki ilişkilerin güçlendirilmesiyle ilgili de bir strateji belgesi e, imzalanmıştı. E, Biz daima Portekiz'in Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği konusundaki gayretlerine verdiği destek için kendilerine teşekkür ediyorum. Hem Portekiz halkına hem hükümetlerine Sayın Cumhurbaşkanım şahsına hep teşekkürlerimi bir kez daha tekrarlamak isterim. Daima bu desteği hep yanımızda gördük. Bundan sonra da görmeyi çok arzu ediyoruz. Bu ziyaretimizde herhalde çok öne çıkacak olan konu ekonomik işbirliğimizdir. Şu anda bir milyar dolar civarında bir ticaret hacmimiz vardır ama işbirliği yapacağımız alanlar da çok geniştir. Baştan Türkiye çok büyük bir ekonomidir. Avrupa'nın altıncı büyük ekonomisidir. Gayri safi milli hasılamız bir trilyon dolara yaklaşmıştır. Nüfusumuz da büyük olduğu için yatırım imkanları çoktur. Portekiz firmalarının e, Türkiye'de e, yaptıkları faaliyetlerden de memnunuz. E, özellikle enerji sektöründe e, yatırımlar yapılmakta. Bunların hepsini çok destekliyoruz. Türkiye ile Portekizli iş adamlarının e, e, gerek Kafkaslar'da, Orta Doğu'da, Asya'da e, ortak yapabileceği çok işler olduğu kanaatindeyim. Avrupa Birliği'nin bugün karşı karşıya kaldığı ekonomik kriz, ki Portekiz'in de E, içinden çıkmak üzere olduğuna inandığımız bu ekonomik krizde e, dışarıda ortak iş yapma e, eminim ki büyük fırsatlar e, verecektir Portekizli firmalara. O bakımdan bugün yapacağımız iş toplantısı da önemlidir. E, demin söylediğim gibi çok sayıda yatırımcıyla beraber geldik. Sayın Cumhurbaşkanı ile beraber onlara hitap edeceğiz ve daha çok e, beraber çalışmalarını teşvik edeceğiz. Turizm de muhakkak ki çok büyük bir e, işbirliği, ekonomik faaliyet alanıdır. Biz e, e, Nisan iki bin on üçten itibaren bütün Portekiz vatandaşlarına sadece kimlik kartlarıyla e, havalanlarında vize vermeye başladık ve serbestçe ülkemizi ziyaret ederler. Eğer aynı tip kolaylıklar burada da gösterilirse eminim ki çok sayıda Türk Portekiz'in e, bütün bu güzelliklerinden, tarihi, kültürel mirasını görmek için çok daha fazla e, buraya geleceklerdir. Ee, yine bölgesel konularla ilgili görüş alışverişinde bulunduk. Özellikle Suriye ile ilgili gelişmeler hakkında Sayın Cumhurbaşkanı benden e, komşu olduğumuz için e, daha çok e, bilgi almak istediler. Ben de bu konuyla ilgili hem görüşlerimizi hem olup bitenleri kendisiyle paylaşma fırsatı buldum. Bir kez daha gösterilen misafirperverliğe teşekkür ediyorum.